Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle arkadaşlar Murder Mystery'de nasıl R, R, R B Knife nasıl alınır arkadaşlar göstereceğim. Yani o kadar kolay alınıyor ki arkadaşlar, ücretsiz direkt alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi girdik gördüğünüz gibi, bakalım oyunumuz. <gasps> İşte arkadaşlar burada alınıyor. Arkadaşlar bakın şuraya giriyorsunuz. Bir dakika. Burada bu adam buradaymış. Şu adamları bıçak. Of zor. Ah, ooo arkadaşlar canım seni. Seri. Fena aldı. Ay. Arkadaşlar e, şu tur bitsin. Uf. Hadi. Hadi. Arkadaşlar e, siz beklemeyin. E, ben hemen e, harita e, çıkınca arkadaşlar ben e, size <clears throat> videoyu duraklatayım şu an. E, ben e, yani videoyu sonra başlatayım. Ama yani sizin için bir saniye, benim için bir milyon saat. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar e, sonunda en e, stüdyo e, seçildi. Arkadaşlar göstereceğim şimdi. Innocent arkadaşlar. Şuradan geçiyorsunuz. Şurada bir adam olacak arkadaşlar. Normalde bende yok ama sizde olacak. Buraya çıkarsanız şurada bir adam olacak. Şurada. Ha, take knife diyeceksiniz ve size bu knife'ı verecek arkadaşlar. Böyle alınıyor arkadaşlar. Ee, bu böyle e, bıçak almaların e, bıçak almalı videoların gelmesini istiyorsanız e, like atın yeterli. Bye bye.